AK Parti Elazığ Milletvekili Zülfü Demirbağ, İYİ Parti Denizli Milletvekili Yasin Öztürk tarafından kendisine yönelik el hareketi yapıldığını dile getirerek bu hareketlerin meclisin saygınlığına yakışmadığını, sahipsiz sokak çocuklarına yakışacak hareketler olduğunu belirtti. Milletvekili Demirbağ, Millet İttifakı'nı da sert dille eleştirdi.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda Hazine ve Maliye Bakanlığı ile Ticaret Bakanlığı'nın 2022 yılı bütçe görüşmelerinde AK Parti Elazığ Milletvekili Zülfü Demirbağ'a yönelik İYİ Parti Denizli Milletvekili Yasin Öztürk'ün yaptığı hareket ülke gündeminde yankılanmıştı. Milletvekili Demirbağ, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde olayla ilgili basın açıklamasında bulundu. AK Parti Elazığ Milletvekili Demirbağ, İYİ Partili milletvekilinin hareketinin meclisin saygınlığına yakışmadığını söylerken yargı yoluna başvurmayacağını dile getirdi.
Bu Yasin Öztürk'ün de 5.000 lira almıştım. Maaşın üzerinde çok haciz olduğunu öğrendim. Dün orada itiraz edince grup başkan vekilimizin konuşmalarımıza, üslubumuza dikkat edelim. Meclisin muhabbetine uygun şekilde konuşalım ifadesi üzerine İYİ Parti Grup Başkan Vekili kimi kastettiğinizi bilmiyorum ama deyince Yasin Öztürk'ün oradan itirazı oldu. Sen konuşma, önce 5.000 lira tazminatını öde deyince burada ifade etmek, göstermek gerçekten bize ve bu meclisin çatısının altına yakışmayacak bir hareket gösterdi ve hareketin devamında da alırsın ifadesini kullandı. Çok enteresan tabii. Şimdi bu hareketler daha ziyade böyle sahipsiz sokak çocuklarının yapacağı hareketler. Meclise yakışmıyor. Önce Lütfü'nün de arkadaşı ve bir Lütfü'den 10 milyar, bu Yasin Öztürk Denizli Milletvekili'nden de 5 milyar almıştım. Aldığım 10 milyarı da o gün avukata giren ve düğünü yapan avukata düğün hediyesi olarak vermiştim. Çünkü kendisine de ifade etmiştim.
Demirbağ, Elazığ'a geldiğinde de gerekli açıklamaları TV kanalları vasıtasıyla yapacağını kaydetti.
Ve çok büyük tepkiler aldık. Yani atlayıp arabalara gelelim falan dedim. Ya gelip yürüyüş mü yapacağız? Kime neye karşı yapacağız? Bunlar doğru bir şey değil. Ha, gerekli açıklamayı yaparız. Elazığ'da geldiğimizde yerel televizyonlarında bize yakışacak şekilde bir milletvekiline, meclisin mehabetine yakışacak şekilde ifadelerle durumu açıklarız dedik.
Milletvekili Zülfü Demirbağ, Millet İttifakı'nı da sert dille eleştirdi.
Şimdi Millet İttifakı'nın tabii diğer ortağına bakıyoruz. Gayrimeşru ve gayri resmi ortağı PKK'ya bakıyoruz. PKK, HDP. Duran Kalkan hepiniz tarafından malum.
Mecliste diyor ki bittik artık, öldük diyor, sokaklara dökülün diyor. Ve HDP'yi öz yönetimi ortak edeceksiniz, Türkiye'nin yönetimini PKK'ya vereceksiniz. Sosyal medyaya girdiğiniz zaman bu konuşması var. Ne duruyorsunuz, sokaklara dökülün, yeter artık diyor. Milletimiz buna müsaade etmedi. Şimdi resmi ortaklarının tavır ve konuşmaları ortada. Gayrimeşru, gayri resmi ortaklarının yaptığı ortada. İşte bunları topyekün değerlendirdiğimiz zaman iktidar hayaline kapılarak birkaç tane yorumcunun veya kamuoyu şirketinin yapmış olduğu kamuoyu yoklamasına istinaden iktidar havasına girerek zivanadan çıkarak, bizim Elazığ ifadesiyle zivanadan çıkacak noktaya geldiler. Artık meclis çatısı altında yakışmayacak konuşmalar ve hareketler yapmaya başladılar. Ben bunların yaptıkları bu galiz küfürleri ve hakaretleri milletimizin takdirine arz ediyorum. Hayali bir iktidar umudu dahi bunları bu kadar zivanadan çıkardı, bu duruma getirdi. Allah muhafaza, bunlar 3 aylığına bu ülkeyi teslim almış olsalar vay milletimizin haline.